Evet değerli Köy TV izleyenleri, Sissan Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı'ndan kucak dolu sevgiler, saygılar ve ilk röportajımızı ana sponsorumuz Sissan Tarım Makinelerine yapacağız. Yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Mehmet İsmailoğlu Bey var. Ondan firmasını tanıyacağız, ürünlerini tanıyacağız. Öncelikle Mehmet Bey, hayırlı fuarlar. Programa hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun Muhammed Bey. Adana Tarım Fuarı'nın bölge çiftçimize, ülke ekonomimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bir teşekkür de sizlere etmek istiyorum açıkçası. Tarım Fuarı'nı da bizleri çiftçilerimizle ekranlar aracılığıyla buluşturduğunuz için de Köy TV ailesine şahsınıza teşekkür ederim.
Biz de Köy TV olarak sizlere teşekkür ederiz. Gerçekten bizi Adana'da misafir ediyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Memnuniyetle.
Bölge çiftçisi de çok seviyor. Birazdan birkaç çiftçi geldi. Kaçırdık onları yayın öncesi. İnşallah buralarda onları da yeni almak isteriz.
Tabii.
Sissan Tarım Makineleri tanıyalım Mehmet Bey.
Sissan Tarım Makineleri olarak Osmaniye Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapmaktayız tarım makineleri alanında. Firmamız 1976 yılında Mansur Güven tarafından kurulan bir aile şirketi.
Evet.
Şu anda 2010 yılından itibaren de Kadirli Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyetteyiz. Hem bölge çiftçimize hem de Türkiye'nin değişik bölgelerinde 25 farklı noktasında bayiler aracılığıyla da Türk çiftçisine, Türk tarımına hizmet ediyoruz. Ayrıca 3 farklı ülkede de şu an itibarıyla 3 farklı ülkede de ürünlerimiz gönderiyoruz. 3 farklı ülkede ihracatımız var.
Çok güzel. Ürünlere geçeceğiz. Birazdan ürünleri tek tek tanıyacağız. Fuarın bugün ilk günü, biraz yoğunluk da var sizin standınızda. Bu öğle saatlerinde ancak yayına başladık. Fuarı değerlendirirseniz ilk günden nedir durum?
Vallahi Adana Tarım Fuarı, Adana biliyorsunuz yani Adana tarımın merkezi diyebiliriz.
Evet.
Adana Tarım Fuarı'nda da çiftçilerimizin katılımları son derece yoğun. Özellikle firmamıza, standımıza çiftçilerimizin gösterdiği teveccüh, yoğunluk çok fazla. Sabahtan beri ciddi manada bir yoğunluk yaşadık. Şu an öğlen saati biraz durgunluk yaşıyoruz. Çiftçilerimiz özellikle bu sene Sissan hangi değişikliği yapmış, hangi makineyi geliştirmiş düşüncesiyle fuarımızı, standımızı ziyaret ediyorlar açıkçası.
Çok güzel. İsterseniz ürünlere hemen geçelim.
Tabii.
Aktüel olarak ürünleri tek tek tanıyalım. İlkten hangine başlayalım Mehmet Hocam?
Şeyden başlayabiliriz. Goblelerimizden başlayabiliriz.
Burada goble diyorlar. Bizim orada tızgara diyorlar bunlara. Tas diyorlar. Birkaç ismi var biliyorsunuz bunların.
Şimdi bu 18'li çift pistonlu otomatik kavis açılı goblemiz. Bunlara farklı bölgelerde, Türkiye'nin değişik bölgelerinde farklı bölgelerde ızgara deniyor, diskara deniyor.
Evet.
Fakat 56 santim disk çapında olanlara bizim bölgemizde goble diyoruz.
Evet.
Bu 18'li çift pistonlu klasik goblemiz. Bu genelde bu makinemiz bahçelerde kullanılıyor.
Düşük beygirli, yani 55 beygir, 60 beygirli traktör olan çiftçilerimizin de kullandığı bir makine.
Çok güzel. Hidrolik sistem var. Ne işe yarıyor efendim bunlar? Hidrolik sistem.
Hidrolik sistemi kavis açısını çiftçi manuel yöntemlerle değil, traktöre bağladığı jacklarla direkt kavis açısını verip tarlasında kullanabiliyor. Ayrıca pistonları da arka tekerleri de pistonlu bunun. Arka tekerleri kaldırdığı zaman da direkt kapalı vaziyette de otları parçalamak için de kullanabiliyor.
Kaldırabiliyor tarlada. Peki Mehmet Hocam, şu dikkatimi çekti. Bütün sigaralarda var hemen hemen.
Evet.
Önler tırtıklı, arkalar
Önler çentikli disk dediğimiz diskler, arka tarafta düz diskler.
düz. Evet.
Genelde önlerde çentikli disk kullanmamızın sebebi toprağın ilk aşaması olduğu için toprağı derinlemesine parçalıyor. Arka taraftaki düz disklerde bunları öğütüyor.
Öğütüyor bir nebze.
Evet.
Çok güzel.
Şimdi bu goblelerimizin tarla tipi modelleri de var. Mesela bu yüksek şase goblemiz.
Biraz daha büyük, evet.
Bunlar da gerek bu modellerde gerek bu modellerde 18 diskliden 32 diskliye kadar üretimlerimiz mevcut.
Çok güzel.
Çiftçimizin tarlasının genişliğine göre, traktörünün beygir gücüne göre 20'li, 22'li, 24'lü, 26'lı şeklinde hangi model uygunsa onlardan verebiliyoruz. Bu goblemiz özellikle son 5-6 yıldır piyasaya sürdüğümüz bir goble.
Evet.
Ciddi manada müşterilerimizin memnuniyet duyduğu, kullanırken kolaylık yaşadığı ve yakıt tüketimini minimum düzeyde tutan bir goble. Batması, toprağa batlaması, toprağı parçalaması son derece iyi. Mesela bu goblemizin özelliklerinden bir tanesi de gördüğümüz gibi buralarda ayarlanabilir sıyırgı sistemi var.
Ha, çok güzel.
Kaynaklı değil, ayarlanabilir sıyırgı sistemi. Ayrıca sıyırgıların uçları da disklerin kavis açısına göre, şurada daha net gözüküyor.
Evet.
Disklerin kavis açısına göre ayarlanmış vaziyette. Yani toprak tutma işi olmuyor bunda.
Bu çok önemli.
Bu goblemiz 6 yataklı goble. 3 önde, 3 arkada 6 yataklı goble. Çalışması falan son derece rahat. Traktörü yormuyor, yakıt tasarrufu sağlıyor. Şasesi son derece kuvvetli. 100'e 206 milim şase kullanıyoruz bunda. Şimdi kameraman arkadaşımız oradan bakabilirse eğer, bu noktadan bakabilirse, bakın elle çevirdiği zaman bile ön diskler çok rahatlıkla çevirebiliyor.
Evet. Çok güzel.
6 3 yatak var çünkü bunda. Çok rahatlıkla elle çevrilebiliyor.
Çok güzel. Kullanılan malzeme de çok kalın. Yani biraz bakınca gerçekten etli makine.
Tabii. Şimdi bu gobleyi genelde 90 beygir ve üzerindeki traktörler kullanıyor. Farklı arazi şartlarına göre, yani taşlı arazi olur, çok sert toprak olur, yumuşak toprak olur. Onlar da bile çok rahatlıkla kullanılabilir bir goblemiz bu bizim.
Çok güzel. Hemen böyle Gidelim burada.
Şimdi burada da dal parçalama makinemiz var.
Evet, dal parçalamadan biraz konuşacağız.
Evet. <laughs> Dal parçalama makinesi narenciye bizim bu bölgede, Akdeniz bölgesinde narenciye üretimi yapan çiftçilerimizin kullandığı bir makine.
Çok özelliği var. Çok da hoşuma gitti ürününüz. Evet.
Bu İç Anadolu bölgesinde elma üretimi yapan çiftçilerin, Malatya bölgesinde kayısı üretimi yapan, Ege bölgesinde zeytin üretimi yapan, hatta Karadeniz'de fındık üretimi yapan çiftçilerimizin kullandığı bir makine.
Marmara, Ege, zeytin, nar. Evet. Evet.
Biliyorsunuz narenciyeler veya meyveler belli dönemlerde budanıyor. Budandıktan sonra dalları toplanıyor. Bu dalların bir şekilde ortadan kaldırılması gerekiyor. Yakma yöntemi zaten kesinlikle kullanılmıyor.
Tavsiye etmiyoruz tabii.
Hem önermiyoruz hem de yasak zaten. Orman yangınlarına falan neden olduğu için. Bu ortaya budandıktan sonra toplanan dalların öğütülmesinde, parçalanarak araziye saçılmasında kullanılan bir makine.
Evet.
Yani o hem organik gübre olarak toprağa karışıyor, verimi artırıyor, hem de o dalların ortadan kaldırılmasını sağlıyor.
Evet.
Bu makinemizin özelliklerinden bir tanesi çift yön kaydırmalı olması.
Ya bu da çok dikkatimi çekti. Ben çünkü çok dal parçalama gördüm Mehmet Bey.
Evet.
Hep tek taraflı.
Genelde tek taraflı üretim var fakat bizim makinemiz çift taraflı ve kaydırmalı model.
Sebebi ne?
Sebebi şu, eğer dallar küçükse, yani yüksek üzerine yığdınız, yüksek değilse, çiftçi de geri geri kullanmakta zorlanıyorsa ön tarafına takıp traktörü
Evet.
düz kullanıyor, düz gidiyor.
Evet.
Eğer geri kullanmakta bir sıkıntısı yoksa, dallar da yüksekse ve kalınsa diğer taraftan, yani bu taraftan, arka taraftan traktörüne takıyor, geri geri giderek kullanıyor.
Evet.
Şimdi bu çift taraflı kullanıyor.
Çift taraflı kullanabiliyor bunu. Çok güzel.
Şanzımanımıza baktığımız zaman şanzımanın her iki tarafında da şaftın takılabileceği frezeler mevcut. Hem bu noktada hem bu noktada frezeler mevcut.
Çok güzel.
Çift yönlü dal parçalama üretiyorum diyen çoğu firma da tek taraflı şanzıman kullanıyor.
Evet.
Eğer geri geri kullanacaksa çiftçimiz şanzımanın yönünü çevirmek zorunda kalıyor. Bu nereden baksan 3-4 saat çiftçinin zamanını alıyor. Bunun öyle bir şey yok.
Yani.
İki taraftan da şaft girişi mevcut. İki taraftan da kullanabiliyor. Hem sağa sola kaydırması da mevcut. Bu makinemiz ciddi manada piyasada yer edinen bir makine.
Çok güzel.
Hem kullandığımız malzeme açısından hem de işlevselliği açısından çiftçilerimiz son derece bu makineyi tercih ediyorlar. Kullandığımız bıçaklar İtalyan bıçaklar, ithal bıçaklar. Boruların et kalınlığı piyasadaki makinelerin boruların et kalınlığından iki katı fazla.
Evet.
Şasesi kuvvetli ve şanzımanı çok iyi. En ufak bir sıkıntı yaşamıyoruz bu makinede.
Çok güzel. Hemen sırayla gidelim.
Bu şu makinemiz de rotovatör dediğimiz makine.
Evet.
Bu makinemiz dallar parçalandı.
Dal kalmadı tarlada, bahçede. Bahçedeki hatların arasını, iki hattın arasını hem toprağı havalandırmak, toprağı karıştırmak, hem üzerindeki otları parçalamak için kullanılan bir makine.
Evet. Parçalamak için.
Bu makinemiz de çok kaliteli. Bunlardan da 165 santim uzunluğu, 185 santim, 2 metre 10 santim, 2 metre 40 santim şeklinde farklı ebatlarda üretimleri var.
Ve kaydırma özelliği bunda da var.
Tabii tabii kaydırma özelliği bunda var.
Çok güzel.
Ağaçların diplerine rahatlıkla girebiliyor. Bunda kullandığımız bıçaklar da İtalyan bıçaklar. Yine boruları, bıçakların bağlandığı borular da son derece güçlü, kuvvetli borular. Bel verme dediğimiz, kırılma dediğimiz kesinlikle olmaz. Şanzımanına bakacak olursanız şanzımanı, bu şanzıman 2 metre 80 santim uzunluğunda rotovatörlerde kullanılan şanzıman. Biz 1.65'te de aynı şanzımanı kullanıyoruz. 1.85'te de, 2.10'da da, 2.40'da da. Yani en üst makinede kullandığımız şanzımanı en altında da kullanıyoruz. Oldukça güçlü bir şanzıman. En ufak bir sıkıntı yok.
Çok güzel.
Dişi şanzıman zaten.
Çok güzel.
Şafta balatalı şaft kullanıyoruz.
Balatalı şaft özelliği ne?
Tabii. Balatalı şaft özelliği şu.
Mehmet Bey? O dikkatimi çekti çünkü söylediniz ama.
Balatalı şaft makinenin çalışan aksamını korumaya yönelik ve traktörün arka milini korumaya yönelik kullanılan bir şaft.
Atıyorum kalın bir dal veya taşa denk geldiğinde mi devre yapıyor?
Tabii tabii hiç kesinlikle, kesinlikle.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Yine bu 165 santim dal parçalama.
Düşünülmüş bir olay. Yine dal parçalama herhalde, evet, ama bu ufak.
Bu 165 santim uzunluğunda olan ağzı açık model dediğimiz model, ağzı açık model bu. Bu genelde Tarsus bölgesinde tercih ediliyor. Bizim için önemli olan çiftçilerimizden hangi talepte ürünler geliyorsa, hangi talepte üretim geliyorsa onları dikkat alıp ona göre makine üretmek.
Çok.
Bu az önceki yüksek şase goblemizin 32'lik versiyonu 8 yataklı, 140 beygir, 130 beygir, 140 beygir traktörler için uygun bir makine.
Evet.
Onun daha büyük versiyonu yani.
Özellikler aynı.
Özellikleri aynı. 8 yatak var bunda. 32'lik olduğu için 8 yatak kullanıyoruz.
Hı.
Disklerin kalitesinden şasenin kalitesine kadar birebir aynı.
Evet. Burada geldik, bir makinemiz daha var.
Bu makinemiz gübreli bağımsız ara çapa makinesi. Sıraya ekili ürünlerin mısır, pamuk, yer fıstığı gibi sıraya ekili ürünlerin gübrelenmesinde, otlarının temizlenmesinde, çapalanmasında kullanılan bir makine. Bu makine fonksiyonel bir makine. Yani 3 özelliği bünyesinde barındıran bir makine. Nedir? Çiftçimiz bu makineyi aldığı zaman, çapa çekmek istediği zaman çapa takımlarını takıp çapa çekebiliyor.
Ha, çapa makine takıp çok güzel.
Tabii, evet. Gübre atmak istediği zaman baltalarını takıp, balta bıçaklarını takıp sade gübre atabiliyor.
Sırt ekim yapmak istediği zaman da sırt takımlarını takıp sırt ekim yapabiliyor. Yani bir makineyle üç makinenin yaptığı işi yapabiliyor.
Evet. Çok güzel.
Bunların arkadan tekerli modelleri, şanzımanlı modelleri, önden tekerli modelleri var. Bu makinemiz bakınız bağımsız ara çapa. Yani her ünite bunda bağımsız oynar. Aşağı yukarı tarlanın, arazinin engebelilik durumuna göre aşağı yukarı oynar. Ve şu kullandığımız boru sistemi teleskopik boru.
Çok güzel.
Bunda çoğu firma gırtlak hortum dediğimiz lavabo hortumu kullanıyor.
Evet.
Fakat biz bunda teleskopik hortum kullanıyoruz. Çünkü bu makine aşağı yukarı hareket eden bir makine.
Oynuyor.
O yüzden çıkma olmasın diye kendi içerisinde uzayıp kızalan bir makine kullanıyoruz. Çift bölmeli kursak kullanıyoruz bunda.
Az önce çiftçi kardeşimiz de bakıyordu, dikkatimi çekti.
<laughs> Evet.
Amca sizi tanıyalım.
Benim adım Mehmet Farsak. Ceyhanlıyım ben de. Tarım sektörüyle ondan sonra zirai aletlerin alımında satımında uzun bir yıl tecrübe içerisindeyim.
Evet.
Ama Sissan deyince ben akşam işimden gelince evimde Türkiye'nin ekonomisini takip ediyorum. Ondan sonra da Sissan'ın yapmış olduğu zirai aletlerdeki kaliteyi, o boya renginin ferahlığını, onları ne yapabiliyor diye. Örnek vereyim. Örnek veriyorum.
Evet, o dikkatimi sizin çekti, evet.
Başka firmalarda,
Boru.
bizim labaya takmış olduğumuz hortumları takıyorlar. Şunların yerine, şunların yerine. O da ne oluyor? Esneme payında kırılıyor. Çiftçinin gübresi elverişli, evet ziyan oluyor.
Ziyan oluyor. Evet.
Akmıyor oraya. Mahsul orada verim eksikliğine neden oluyor.
Kalıyor. Evet.
Daha sonrasına geleyim. Daha sonrasına geleyim.
Mehmet Bey, çiftçimiz mikrofonu kaptı vallahi. <laughs>
Bu şanzımanı şanzıman koydu, şafla traktöre takılıyor. Şaft döndükçe gübre akıtıyor. Anlatabiliyor muyum?
Çok
Daha önceleri neydi? Zincirle bir tane demir dönen tekerlekli yaptılardı. Çamurda arka taraftan zincir attığı zaman benim gübremi dökmeyecek mahsulüme.
değil mi?
Abi yani Sissan şu anda kaliteyi günden güne değiştiriyor. Hayran oldum. Bu kadar da firmalar var. Hep de arkadaşlarım ya taklit yapıp da fason yapmayla abi kendinin ürettiği güzel bir şey. Ya mesela şimdi buradan kobli aldım.
Çok çok
26'lı. Memnun oldum da aldım yani ben.
ne güzel, ne güzel.
Evet efendim.
İnşallah bahçeye de geleceğiz çekmeye amcam seni. Olur mu?
Evet.
<laughs>
Koblisindeki örneğine bak. Örneğine bak abi yani. Boya kalitesine bak yani. Benim Ceyhan'ımda da var o firmalar.
Evet.
Ya boyalarında renk yok. Bir yıl sonra boyaların rengi değişiyor.
Soluyor.
Rengi değişiyor.
Evet, evet.
Açık konuşayım.
Evet Muhammed Bey,
Açık konuşayım.
Evet.
Mehmet Bey bahsetti. Ben şundan da bahsedeyim. Biz boyalarımız epoksi astar üzeri akrilik boya kullanıyoruz.
Ya gördün mü abi ya?
Yani endüstriyel boya kullanmıyoruz.
Abi.
Bizim 5 yıllık 10 yıllık makinelerimize baktığınız zaman sanki bu makine daha yeni alınmış gibi bir görüntü vardır.
Neye bak abi ya. Neye bak ya. Evet.
Mehmet amcam da ondan bahsediyor zaten.
Tabii tabii.
<laughs> Çok güzel.
Kalite abi.
Çok güzel, çok.
Ben evime akşam işimden geldim ben vallahi billahi Sissan'ı seyrediyorum. Yani bugün dünya dev gibi markası olan firmaları şu anda benim hemşerim açtı gitti, Allah'a esirgesin.
Peki Mehmet amcam çok teşekkür ettik.
Biz de teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Yayını aldık seni, hakkını helal et. Mehmet Bey biz devam edelim
Sağ ol, sen de.
Tabii tabii.
isterseniz.
Tabii buyurun.
Burada da herhalde yine ha, çapa sadece, evet.
Bu bağımsız ara çapa, yedili bağımsız ara çapa. Bu gübreli olmayan makine.
Anladım.
Bunu tercih eden çiftçilerimiz de çok fazla. Şimdi bu makinemiz sadece çapalama yapma fonksiyonu olan bir makine.
Anladım.
Ayrıca şu diğer makinede gördüğümüz gibi sırt takımlarını müşteri aldığı zaman, sırt takımlarını buna taktığı zaman da sırta ekim yapmak için tarlayı hazırlayabiliyor. Yani iki makineyi aynı anda kullanabiliyor.
Aynen de kullanabilir.
Hem sırta ekim sırt yapıyor, hem çapa yapıyor.
Çok güzel.
İki makine bir arada.
Çok güzel.
Bu makinemiz. Bunlarda da 5'li, 7'li, 9'lu, 11'li, 13'lü şeklinde üretimlerimiz var. Bu da 9'lu sırt takımlı bağımsız ara çapa. Yani bu sırt yapma aparatları üzerinde olan bir makine.
Evet.
Bu makineyle toprağı sürdük pullukla, goblemizi çektik. Ondan sonra bununla yer hazırlığını yapıyoruz.
Yer hazırlamasını bununla yapıyor.
Bundan sonra oluşan sırtların üzerine sırt makarası var ileride. Sırt makarasıyla makarayı çektikten sonra mibzerle ekim yapabiliyoruz. Sırt ekim Çukurova bölgesinde çok yaygın olarak kullanılan bir yöntem.
Çok. Çok güzel.
Aslında bu sulama için de çok avantajlı. Hatlar oluştuktan sonra su arklardan direkt ilerleyebiliyor çok rahatlıkla. <clears throat> Römorkumuz, evet.
Burada römorkumuz var.
Bu iki tekerli tek dingil geriye devirmeli römorkumuz. Römork bizim 6 farklı çeşit üretimimiz var römorkta. 2 tekerli, 4 tekerli, 6 tekerli tandem tipi şeklinde römorklarımız mevcut. Farklı tonajlarda, farklı kapasitelerde. Bunlarda da kullandığımız malzemeler birinci sınıf malzemeler. Saç kalitesinden tutun pistonuna kadar, tekerine kadar, hatta küçük yedek parçalarına kadar Türkiye'nin en önde gelen firmalarıyla çalışıyoruz.
Boyasına kadar diyelim çünkü Mehmet amcam boyanıza çok takmış maşallah.
Boyası zaten <laughs> boya ciddi manada.
<laughs> Tabii.
Şimdi bakınız, boya ürünü gösteriyor, artı boya uzun yıllar bu makinelerin çoğu dışarıda kalıyor.
Ürünü gösteriyor haliyle. Çürümemesini engelliyor. Tabii.
Yağmur görüyor, çamur görüyor, güneş görüyor, bulut görüyor dediği gibi dışarıda kalan makineler ve Makinenin ömrünü uzatıyor boya.
Tabii. Evet.
Yani astar atıyoruz, astarın üzerine boya sıkıyoruz. Epoksi astar üzerine akrilik boya. Bu ürünlerin paslanmasını, çürümesini engelliyor. Uzun yıllarda canlılığını koruyor.
Çok güzel. Son olarak herhalde şu makinemiz kaldı.
Evet, sap parçalama makinemiz var. Ona bakabiliriz.
En büyüğü herhalde bu değil mi?
Tabii.
Sap parçalamada.
Bu 2.80 uzunluğunda tekerlekli sap parçalama makinemiz. Biliyorsunuz anız yakma denilen ürün hasat edildikten sonra yerde kalan sapları önceden yakıyorlardı.
Evet.
Son yıllarda devlet tabii hepsinde yakılıyordu.
Mısır'da, ayçiçeğinde, buğdayda, hepsinde. Evet.
Son yıllarda devletimiz bununla ilgili sıkı tedbirler aldı. Artık hem tarlaya çok fazla zarar veriyor, canlıları öldürüyor.
Tabii.
Hem ürün verimliliğini düşürüyor. Bizim bu makinemiz sap parçalama makinesi. Bunun da farklı ebatlarda üretimleri var. Bu makine sayesinde anızın üzerinde oluşan, yani ürün hasat edildikten sonra oluşan saplar parçalanarak, çok çok ufak parçalanarak toprağın üzerine seriliyor ve organik gübre olarak toprağa karışıyor. Bunlarda da yine tekerli tekersiz 2 metre 50 santimden 3 metre 4 metreye kadar üretimlerimiz mevcut. Bu da az önce bahsettiğim sırt makarası. Sırt Makinesi sırt çekildikten sonra mibzerle ekim öncesinde kullandığımız bir makine.
Evet. Evet.
Tabi buraya fuara getiremediğimiz makinelerimiz de var. Üretimde olan fakat fuarda gerek yer sıkıntısından dolayı <clears throat> getiremediğimiz makinelerimiz de var. Çiftçilerimiz internet sitemize girerek bu ürettiğimiz makine gamlarını inceleyebilirler. Ürettiğimiz ürünleri inceleyebilirler. Ürünlerle ilgili detaylı bilgi almak istedikleri zaman da gerek şahsi telefonumuzdan gerekse firma telefonumuzdan bizlere ulaşarak detaylı bilgi alabilirler.
Peki Mehmet Bey, çok teşekkür ediyorum bize vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak buradan Türk çiftçisine Sissan Tarım Makineleri olarak ne söyleriz efendim?
Ürettiğimiz ürünleri kullanan, kullanmayan, bizi destekleyen, desteklemeyen, bu ülke için üretim yapan tüm çiftçilerimize gönülden teşekkür ediyorum. Gayretlerinin devamını diliyorum. Bol bereketli ürünler elde etmelerini diliyorum. Ve bizim bayraktarlığımızı yapan, ürünlerimizin farklı noktalarda, Türkiye'nin 25 farklı noktasında sergileyen, bunların satışlarını yapan bayilerimize teşekkür ediyorum. Son olarak da her fuarda olduğu gibi bu fuarda da bizleri çiftçilerimizle, izleyenlerimizle buluşturma imkanı verdiğiniz için de Köy TV ailesine sizlere teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz efendim. Çok teşekkürler.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Kolay gelsin, iyi fuarlar.
Çok sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Sissan Tarım Makinelerinden Mehmet İsmailoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten makineleri teker teker tanıttık. Sissan Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek.